Selamlar değerli takipçilerimiz. üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli Migros marketlerde ev gereçleri, sofra ürünleri, mutfak eşyaları ve elektrikli ev aletlerine buyurun birlikte bakalım. A B S valiz kabin boy kırmızı renkli üç yüz T L. Küsuratları yuvarlıyorum. Renga Tritan Kral Şakir lisanslı pipetli suluk doksan lira. Migros indirimlerinde Kale izolasyonlu piknik çantası on beş litre doksan T L. Yase erkekler için uzun kollu pijama takımı yüz elli lira. Leva elyaf dolgulu minder farklı renk seçenekleri var yirmi beş T L. Be Home Maxi çok amaçlı saklama kabı büyük, e, boyutlu yüz yirmi T L. Viamart kancalı asılabilir fincan ya da kupa askısı onlu şekilde kırk beş lira. Paşabahçe Timeless çay takımı on iki parçadan oluşuyor. altı tane tabağı, altı tane bardağı iki yüz yetmiş lira. Migros kampanyalarında Migroskop kataloğunda Arzum Olivia seramik tabanlı ütü dört yüz seksen lira. O M S granit kaplama ocaküstü tost makinesi iki yüz yirmi T L. Gürpak kapaklı cam kahvaltılık altı tane küçük kasesi var, kapağı var, tepsisi var iki yüz elli lira. Kütahya porselenden Adler serisi on sekiz parça yemek seti yedi yüz lira. Mejinet Wavy paspas elliye seksen santim doksan T L. Kale termos lüks spor çantası on litrelik yüz lira. Viapot sırlı sahan güveç yedi yüz mililitre elli T L. Titiz Yami pipetli bardak dokuz lira. Paşabahçe patiseri ayaklı servis tabağı otuz iki santim çapındadır yüz seksen T L. Videomuza, yayınımıza hoş geldiniz değerli dostlar. Yeni katılanlar hem kanalımıza beğen butonuna basıp destek olduğunuz için de ayrıca teşekkürler. Leva sünger sandalye minderi seksen lira. Gold Star'dan altı litrelik düdüklü tencere de yine Migros'larda dört yüz lira. Bu ürünleri ve hepsini daha fazlasını Migros Sanal Market internet sitesinde, e, alıp kapınıza kargo ile teslim alabilirsiniz. Viamart silikon plastik çok amaçlı kapak yetmiş lira. Love Celebrate meşrubat bardağı üçlü şekilde seksen beş lira. Arzum Bolente su ısıtıcı beş yüz T L. Love Disney, e, lisanslı karaf bin iki yüz C C seksen lira. Love Disney lisanslı kupa tekli olarak otuz beş T L. Keramika seramik çocuk pasta tabağı çok güzel bir deseni var. otuz lira yirmi santim bu arada. Titiz Cute pipetli bardak dört yüz mililitre on beş lira. Kale buzluk on bir litrelik olanı üç yüz seksen lira.
Kiwi elektrikli çelik cezve iki yüz T L. A yüz birleri de geliyordu hatırlarsınız, bu ürün sıkça karşımıza çıkan ürünlerden. Leva Padişah koltuk kahverengi iki yüz lira. Paşabahçe Li desenli çay seti on iki parça yüz elli lira. Viamart dört katlı tekerlekli sepet raf yüz yirmi T L. Maginot Wavy yüz havlusu elliye yetmiş santim kırk lira. Kiwi mini tost makinesi iki yüz yetmiş lira. Paşabahçe Elisa kase ya da şekerlik nasıl kullanmak isterseniz yüz on T L ikili bu arada. Keramika seramik kase çocuklar için yine on iki santim dekorlu. Az önceki, e, vardı ya pasta tabağıyla, onunla aynı dekorlu otuz lira. Papatya piknik seti yirmi iki parça. Neler var değerli dostlar? Tabağı, bardağı, bıçağı, çatalı, kaşığı doksan lira. Emiva Home'dan Emaye Vintage bombeli tencere. Güzel bir deseni var gerçekten. Renkleri de hoşmuş. yirmi iki santim iki yüz seksen T L. dört el ağaç saplı lüks ızgara elli lira. Viapot Anadolu toprak kase kutulu şekilde üçlü set fiyatı elli lira. Cook bas ve kes yedek streç film altmış metrelik kırk bir T L. Sunny Melody çubuk blender üç yüz yirmi lira. Nap peluş yuvarlak postalı doksan santim çapında iki yüz lira. Profesyonel fön makinesi Q U markasından iki yüz elli T L. Fine Home spiralli L E D masa lambası kırk lira. Altus'tan üç yüz on altı litrelik buzdolabı sekiz bin dört yüz lira. Altus'un beş programlı bulaşık makinesi Migros'larda yedi bin T L. üç Mayıs iki bin yirmi üç tarihine kadar geçerli. Bu arada bu indirimler Migros'ta bu hafta bunlar var. Baymak ani su ısıtıcı elektrikli şofben sekiz yüz seksen lira. Touch Me mini rejisör koltuk çocuklar için olanı bu yüz elli T L. Kütahya Porselen'den Zeugma kahve fincan seti dört kişilik iki yüz seksen lira. Air Comfort Form çocuk visko yastık yüz lira. Yase az önce erkekler için olan vardı. Bu da kadınlar için olan uzun kollu pijama takımı yüz lira. Başka neler var? Torflower çiçek saksı toprağı on litrelik yirmi T L. Bu arada arkadaşlar kanalımızdaki, e, videolar o topluluk yazıyor, videolar yazıyor, canlı yazan kısım var ya, biz sizlerle canlı yayında, e, haber verip canlı yayında böyle, e, sohbetli şekilde sizlere videoları yapıyoruz. Canlı yazan kısımda hem BİM aktüel, hem Şok aktüel, hem A yüz bir aktüel tüm videolarımızı bulabilirsiniz. Glade Sport Oto Kokusu yüz yirmi sekiz lira. Big Mutfak Çakmağı altmış T L.
Antonio mikrofiber saç havlusu otuz lira. Dynamic ya da Void markasından top çeşitleri var yüz T L. Penti süper ince külotlu çorap ikili elli T L. Xiaomi Redmi on cep telefonu beş bin sekiz yüz lira. Xiaomi Mi T V Stick dört K, e, biliyorsunuz bunu zaten bin yüz elli T L. Başka neler var arkadaşlar? My Evilia kadın hayvan figürlü suba çorap ikili elli T L. Leva sulama spreyi hassas çiçekler için böyle, e, bunlar kullanılıyor. beş yüz mililitre otuz lira. iThink AirPods Pro iki ikinci nesil kulaklık kılıfı seksen lira. Cook buzdolabı poşeti üç artı bir ekonomik paketi dörtlü kutusu otuz yedi T L, içerisinde yüz yirmi tane var toplam. Ece Lüks köfteci maşası otuz sekiz santim büyüklüğünde otuz lira. Leva ahşap saplı şiş altılı altmış T L. Brix ikili kız çocuk külotu kırk lira. iThink iPhone dokulu cüzdan kapak iPhone on bir için seksen lira. Cook kesilmiş yağlı pişirme kağıdı var on altı yapraklı, bu da yirmi sekiz yetmiş. Cook alüminyum folyo on beş metre uzunluğunda kırk altı T L. Cook kızartma torbası sekiz tane var içerisinde arkadaşlar. Bu da on dört T L diyebiliriz. Bu da Migros videomuzdaki son üründü. Ee, bazen geç vakitlerde de yapıyoruz yayınlarımızı. Ona rağmen, e, yorgunluğuna rağmen katılan tüm değerli takipçilerimize, abonelerimize çok teşekkürler. Videoyu beğen tuşuna basarak da destek olanlara ayrıca minnettarız. Yarın yine yeni videolarda karşınızda olmak dileğiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.